Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Şu hesaba bakın Nulls Brawl'daki ya. Arkadaşlar, size özel bir şeyim var. Hemen bu maçı oynayalım, sonra hemen gösteririm size. Bu arada bu birazdan gider. Şu anda maçtayız, biliyorsunuzdur. Biliyoruz yani. Boyu alırız ya, boyu alırız. Alamazsak da Squeak alırsak Squeak'le alırız. Çünkü Squeak bayağı güçlü. Az önce Squeak ile bir maç oynadım. Bütün savaşçılarım öldü. Tek Squeak kaldı. Son 3 kişi kalmıştı adamda da. Ben üçünü de Squeak ile aldım. Değil mi?
Evet.
Squeak güçlüdür. Squeak güçlüdür. Lan! Hay bir de dislike atıyor şerefsiz.
Evet lan, şerefsiz bir de dislike atıyor.
Oğlum senin yüzünden sarı dolar yerim bak.
Sarı dolar mı yonca dolar? Vay. Kit güçlü.
Kitle aldık ilk. Birisini aldı kitle arkadaşlar.
Evet, botlarını çalılık.
Bu arada onlar bot değil, gerçek insan.
Zıpla. Vay, Kit güçlü.
Kesin Leon'a karşı öleceğim. O yüzden bir görünmezlik basayım. Çünkü Leon da görünmez oluyor ya. Kavga ederim sonra. Gördüm nerede olduğunu. Anne ne?
Türkiye.
Squeak mi? Tamam. Şimdi sana nane yedirteceğiz.
Abi Kit birinci. Abi Kit ikinci bir. Onları aldı ama. Leon aldı. Abi Kit güçlü müymüş?
Abi bak şimdi c c c c c c c bire. Bum bim bim bum bum ba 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 cama bum mama mama bim mama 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 baba
Abi.
Bu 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 bu.
Abi. Kit güçlü.
Bakın arkadaşlar, şimdi bakalım artık.
Abi
Şu güzel ana geliyoruz artık. Bu arada Nulls Brawl kavga etmeye gerek yok.
arkadaşlar.
Arkadaşlar, elimde şu an kuzu var.
Yes ve artık
Arkadaşlar, elimde kuzu var.
Göktaşı biriz. Bakın, hatta şöyle bakın ya. Şuna bakın, göktaşı ya.
Evet.
Şunun güzelliğine bakın ya. Göktaşı olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, ben şimdi sizin için bir de Brawl Pass'i full alıyorum.
Arkadaşlar, elimde koyun var.
Süper Ender'miş.
Arkadaşlar, elimde koyun var. Ama gerçek değil.
Ay Allah.
Ama çok tatlı ya, gülümsüyor.
Sen sus, ben oyun oynuyorum. Hatta kutu açıyoruz.
Ha, oha, oha, oha. Kutudan süperden çıktı. Ah be, kutudan süperden çıktı.
Arkadaşlar, artık isim söyleyeceğim artık. Artık isim söyleyeceğim. Sol Ronaldo, sağ Messi, sol Ronaldo, sağ Messi. Ah, yüz geldi.
Ronaldo Messi size yakışıyor mu?
Sol Ronaldo, sağ Messi, sol Ronaldo, sağ Messi yok.
Messi Ronaldo bu size yakıştı mı ya?
Şöyle geçin. Bir sus. Kanuni Sultan Süleyman Han. Hay gelmedi.
Arkadaşlar, bilgisayardan
Evet. Ay, Bonnie'ye kostüm geldi. Şimdi saçlarız.
futbol. Abi ben bugün ne dedim söyleyeyim mi? Bari şu kostümü çıkar. Bak şu kostümü çıkar. Bari şu kostümü çıkar.
Ya he he ya he he.
Cidden dedim lan. Cidden dedim abi.
Ronaldo.
Ne ne ne.
Ünlü birisi söyle. Mustafa Kemal Atatürk. Yok. Ve 31'e geldik.
Fatih.
Dırı dırı dıt dıt dı.
Fatih Selim. Fatih Selim daha var.
Fatih Terim olmasın o?
Fatih Selim mi? Gurur duyar sizler Fatih Terim, Atom Karınca, Lucas Torreira, Kadıköy'lü Ciringir Oliveira, Orkestra Şefi, Maestro Mertens, Safo gibi Muslera, Okan Buruk gibi o da 7 numara. Sol açıkta büyücü Harry Potter, dünya yıldız. Kalitenin ismi.
Abi bu senin uyku arkadaşın mıydı bebekken?
Ben bir sus be, bir sus. Bir de ben o tarz uyku arkadaşları kullanmıyorum bir kere. Ben hiç bu uyku arkadaşı kullanmam bir kere. Ben bebek miyim?
Tavşan.
Efsanevi yazdırdım. Vallahi billahi efsanevi yazdırdık.
Arkadaşlar karakter çıkmaz çünkü abimde bütün karakterler var. Değil mi abi?
Çünkü Nus Braves dedim ya ben. Bir efsanevi daha. Ve bütün Brawl Pass'i açtık. Tek şunlar kaldı. Al, altına tıkılmış. Al şunları da al abim. Şimdi seç var. Şunu almamışım lan. Aa bak geldi gene. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bye bye.
La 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 la.
Lan.